Bugün sizlerle birlikte... Şunu kapatamıyorum.
Öldüm. Arkadaşlar öldüm ben.
Kahretsin, kapanmıyor. Ha. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada neden böyle olduğumuzu sorarsanız ben video çekecektim.
Bugün sizlerle birlikte
Yani benim kanalıma alacaktık o videoyu.
evet.
Ancak sonra mahvoldu.
Toprak.
Salaklığım mı?
Evet.
İçine Aa, ilk prenseslik dostu buradaymış.
Ben şunu bir yapayım. Dur.
Buraya giriliyormuş. Ben niye böyle girmedim ki?
Video.
Tamam.
Tamam. Şurada demir mi var?
Buraya yanımda.
Arkadaşlar bu server... Aa, meşalem bitti.
Çöp server. <laughs> Ben de 10 tane var. Ben demir kaz.
Toprak yanına ışınsana benim.
Arkadaşlar bu arada Survivor.
Dur ben hemen şuradan kömür yapayım.
Şimdi modları sorarsanız bir flash, plane, plane derken uçak işte, bilmeyenleriniz vardır. Yani tabii ya, içinizde bilmeyenleriniz olacak. Plane'i.
Büyük ihtimalle.
Yani uçak işte. Bir de Cars var. Cars'ta araba oluyor.
Lamborghini. Oğlum ben bayağı demir buldum ha.
Bir tane daha araba var.
Ben bayağı demir buldum Toprak.
Ya öl artık ya abicim.
Ben 14, 15.
Sen.
Evet.
Evet, beni
İlk bana zırh yapalım mı?
Hayır.
öldüremiyorsun.
Benim de 15 tanem var da.
Herkes kendine yapsın bence. En mantıklısı.
Oğlum niye?
Öf, bu ölmek.
Böyle kavga edeceğimize.
İlk bana bir yapalım kanka.
Hayır.
Neden?
Elmas bulamayız.
Sırayla yapalım.
Elmas bulamayız.
Oğlum sırayla yapalım hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben 20 buldum.
Creeper.
Ne?
Ben 20 buldum.
E tamam, sen kendine zırh yapabiliyorsun ki. 20 ile oluyor.
20 taneyle olmuyor. Aa, oluyormuş.
Evet şimdi
Ben bir help Mojang diyebilir miyim? Canım çok help Mojang demek istiyordu. Çünkü burada aa lav. Ay yine görüyorum.
ben de galiba 20 tane demirim oldu. Ben de zoom yapıyorum.
Benim 21. Benimki daha fazla.
Oha.
İmdat! Ölüyorum.
Yanlışlıkla gizli maden buldum. Toprak yanıma ışınlansana sen benim.
Hayır.
Niye?
Canım istiyor. Gıcık öl!
Oğlum zombiler. Adını unuttum. Bir tane flash da niye şimdi o değil?
Bu köylü olduğu için olabilir. Köylü zombi arıyor.
Oha 24 tane var benim.
Aa, oyun kastı. Arkadaşlar bu arada ben de oyun kasıyor söyleyeyim. Ben biraz bekleyeceğim.
Toprak yanına ışınlasana beni.
Arkadaşlar söyleyeyim, ben de çok oyun kasıyor.
Ben mi seni ışınlayayım, sen mi beni ışınlayacaksın?
Kusura bakmayın.
Oğlum server senin ya.
Abi
Işınla beni yanına.
Yanıma mı ışınlayayım?
Evet.
Tamam. Bekle.
Dur şimdi değil. Şuradaki demirleri de alayım.
Işınladım.
Hayır. Küserim, ışınlama.
Drop. Gönderiyorum.
Dur. Şu demirleri de alayım.
Senin kaç demirin oldu?
Bilmiyorum. Galiba 30.
Aldım.
Hayır.
seni takip ediyorlar ya. Onlar
Tamam. Kaç tane olmuş? 32. Al.
Neden karanlık burası?
Bilmiyorum.
Biri beni
Ay yine geldi o. İlhan yardım et.
Abi
Gerizekalı beni niye öne atıyorsun?
biri beni yanına ışınlasın.
Çünkü çok güçlü. İmdat.
Öldürürüz biz onu.
Ama çok güçlü. Oh!
O o o o o o o o.
İki tane var, iki tane var. Ya bana niye vuruyorsun?
Aa demir. Randı
Biri beni yanına ışınlasın.
randı.
Karanlık.
Aa!
Ay sevdim mi?
Kanyon! Kanyon! İlhan gözünün önünde kanyon var.
De. Aa. Oha.
Kanyon mu orası?
Oha. Elmas yok ama. Aa! Aa! Envanteri kor yaptın değil mi?
Evet, hayır.
Oo.
Arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Fake diye buna denir.
Ben zombi oldum.
Abi Bade ablam da oyuna katılmış.
Ne?
Ya bana da gelme ya.
Gelsin ya, bir şey olmaz. Arkadaşlar 3, 4.
Toprak kaç tane taşın var? Toprak bana bütün taşlarını atar mısın?
Flash çıkabilir.
Niye? Aa 10 tane varmış.
Tamam kanka, ben bütün demirlerimi pişireceğim.
Lan neden zombi? Çok güç.
Ya ilk ben pişireceğim, git kendine topla.
Çok güçlü bu.
İyi.
Bu arada ben bir envanteri koru çekeceğim.
10 tane.
Crafting nerede?
Öf, ben yaparım hemen.
Gel.
Arkadaşlar crafting.
Öldüm mü ben?
Benim oyun aşırı kasıyor.
Ne?
Toprak ben yaptım crafting, gel.
Hayır.
Hepiniz yanıma gelebilirsiniz.
Zombiyi ben
Toprak gel. Ya bir susun Allah için. Lara kız sen de şunu halay mı çekeceğiz?
Abi.
Ya şuradan şeyi.
Bade abla biri beni yanına.
İklim susar mısınız?
Beni de yaşın.
Bir dakika seni arıyorum.
Bade abla seni görebiliyorum. Biri bana vuruyor ya.
Ya yapma.
Ne lan?
Aa! Yine geldi. Yine geldi o.
Kayboldum.
Ya oğlum öldür.
Abi.
Öldüremiyorum ki. Aa öldü.
Drop.
Toprak yaptın mı sen?
Çekilin.
Dur yapıyorum. Yapamam.
İki.
Yapamam. Yaptım.
Drop abim.
Drop ki.
Abim. Abi. Lan bana kim vuruyor? Abi.
Hangi akıllı buraya meşale koydu?
Ben.
Bravo.
<laughs>
Ya abi vurma, gerizekalı mısın sen? Ya bak.
Evet. Benim kömürüm var.
Öldürün beni.
Bu arada.
<laughs> Canım az.
Ya
Yok kazmayla dalarım, kazma kazma.
ama bakın bu serverda kavga etmek yok, tamam mı?
Abi öyle konuştu.
Kimse kavga etmesin.
Hadi biz de haritayı.
Al geberdi.
Ya kavga etmeyin.
Ya ben ne yapıyorum sana gerizekalı?
Burayı kes İlhan. Bade oyundan at.
Keseceğim zaten.
Bade oyundan at çabuk.
E biz de beraber
Kim?
Bade oyundan atabiliyorsan at.
bizim dünyamıza gireriz.
Atamam.
Yani bizim de hiç.
Küfür etti.
Ya siz başka dünyaya girin Allah rızası için.
Çıkın oyundan çabuk.
Toprak bana vurma.
Ben vurmuyorum.
Kazmayla dalarım sana, havan kime? Ben kazmayla niye vuramıyorum sana?
Ben çocuğa kazmayla vuramıyorum.
Modlu Survivor'da bazen lag oluyor. Ah!
Sana yardıma geliyorum. Ege.
Hayatımı kurtardım.
Oğlum ben niye vuramıyorum bari?
Server'da bazen lag oluyor. Arkadaşlar server'da bazen lag olduğu için
E bende lag oldu. Ben hemen bir kill çekeyim bari.
burada ben kömür bulamıyorum.
Hadi gelin TikTok çekelim bari kızlar ya.
Aa yine aynı mağaraya geldim, şansa bak.
Ya hayır.
Burada bir yerde kömür var.
Ya git ya.
Ya niye her yerde bu var?
Ben niye kill çekemedim?
Çünkü benim server'ım.
Ege vur abi.
Ya ben size niye vuramıyorum?
Çünkü biz cansızız abicim.
Lag var işte.
Toprak at şunları.
Atamıyorum ki.
Toprak verir misin 2 dakika tableti?
Hayır.
Lütfen. Badelerin bize vuramaması için her şeyi yapacağım, ver.
Dur bir dakika dur. Dur lan dur.
Ver Toprak.
Arkadaşlar ya bu ne biçim bir...
Gel biz buralardan gidelim bari abla.
Ya çıkın oyundan gidin ya.
Biz
Ya çıkın gidin ya.
İlk sen başlattın abi.
Ya yürü git.
Ya git çıkın oyundan, kendi serverınızı oynayın.
Aynen.
Ay, biz
Bir yürüyün gidin.
Burası bizim kanalımız.
o zaman değil mi?
Bizim kanalımızda küfür edilmez.
Ya bir yürüyün gidin. Toprak Allah için bir fırın yapar mısın?
Yaptım ki. Aa çıktılar.
Nerede?
Dur getiriyorum bekle. Oh be arkadaşlar oyundan çıktılar en sonunda.
Ege sen girebilirsin.
Sonunda be. Bir doğru düzgün bir ben buraları keserim ki.
Sen de gelmedin.
Nasıl keseceğim?
Ben gidiyorum.
Biliyorum ben kesmeyi.
Yaratıcı mı olsun canlı mı?
Oradan demir mi var?
Hayatta kalma mı?
Hayır taş. <laughs>
Ya sen yapmadın mı fırın?
Yaptım koydum, 2 tane lazım.
Yaratıcı. Yaratıcı olsun.
Neden? He biri benim biri senin.
İkimiz de kendimize ev yapalım, tamam mı?
Mantıklarını düşünürsek evet.
Buzlu.
Hı, tamam.
Allah için biri sabah alır mısın? Hiçbir şey gözükmüyor da.
İlhan böyle Survivor mu olur sabah?
Sen önce
Tamam.
Şöyle yap Allah Allah.
değiştirelim.
Allah Allah Allah. Konuşamadım.
Ben niye vuramıyorum? Evet tamam vurdum.
Ah ah öldüm öldüm.
Bırakma şimdi.
Öldür şunu.
Ben bir...
İlhan bana bize taş İlhan bu söyleyeyim mi, bu izlenmez ki video.
Ya biz beraber mi yaşayacağız?
Bunlar
Ya keseceğim ki ben.
aferin. Aa cadı.
Bu ne lan?
Cadı mı?
Ege gel öldürelim.
Şaka mı?
Yardırıyorum. Al sana.
Öleceğim.
Ege aşağı in. Sana da bir tane oda yaparım, tamam mı?
Ya ah zehirlendim.
Toprak senin yüzünden bana da zehir geldi.
Gelmesin sana geldi olamaz.
Şimdi elmas kılıç al, hepsini öldüreceğiz.
Beni niye öldürdün?
Bilmiyorum.
Aa aferin zehrim gitti. Bu arada anında sağlık çıktı.
Benim bir şey yemem lazım.
Anında sağlık çıktı.
Hepsini öldür.
Yemin?
Benimle konuşalım tamam mı?
Anında sağlık çıktı. Baba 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 baba.
Toprak hadi.
Arkadaşlar.
Fırın.
Aa bu arada neden kolay?
Ben fırını koydum ya.
Nerede?
Salak ya gel burada.
32 tane demirim var.
Zombileri hiç olmayacak.
Al bak.
Hani kaç tane koydum?
Hiçbir canavar olmasın bilmiyorum ya.
Bir. Kömürüm yok maalesef.
İkinci, iki benim var. O zaman ben pişiriyorum.
Benim de var.
<laughs>
Burası değil.
Toprak sen ne ara cam şişe yaptın?
Normal.
Bu mu?
Ha, cam şişe.
Çok kolay. Bak şimdi. Hiçbir zombi yoktu.
Şeyden çıktı.
Neden?
Cadı.
Evet.
Sonra ben pişiriyorum, sonra sen pişirirsin, tamam mı?
Tamam, cadı öldürdüm.
Baksana.
İlhan ben gidiyorum taş toplamaya.
Gerçekten bize de gerek kalmadı.
Tamam. Hoşça kal. Ben de bir kendime balta yapayım dur.
Değil mi? Ama istersek koyabiliyoruz.
Ama madeni
Ama çubuğum yok. Ben şuradan odun kasayım.
Madeni bulabiliyorum.
Flash gibi çıkıyorum ben ya.
Arkadaşlar bu arada flash olmak galiba biraz bizim zamanımızı alacak.
Burası benim odam. Senin odan da şurada olsun bak.
Değil mi?
O zaman arkadaşlar biz hemen
Kendi ol.
Hayır!
bir demirleri pişirip geliyoruz.
İnanmazlar.
Biz hemen demirleri pişirip geliyoruz. Arkadaşlar demirler pişiyor şu anda.
Benim odamı yap bari.
Videodayız.
Kanka açtım.
Daha yapıyoruz.
Şu anda donukta videodayım şu an.
Hadi biz de yardım edelim bari.
Aferin.
Kapatamam.
Hapıçıka hapıçıka bam bam.
Burası şu anda benim odam.
Hapıçıka hapıçıka bam bam.
Benim odamı da yap bari.
Biz evde mi yaşayacağız bu arada?
Yapacağız. Herkes kendi odasını
Ne?
Yani mantıken düşünürsek evde yaşayacağız.
yapsın ya. Nasıl kıracağız?
Ya mağarada da yaşayabiliriz.
Ve nasıl yün toplayacağız?
Biz mağarada mı değil miyiz? Değiliz.
Yün değil ablacığım.
Bak çalıntı video kalmadı.
Gir oraya.
<laughs> Anladım ben orayı.
Son 6 tane şey. Demir sonra zoom geliyor.
Şunlarla yapıyoruz. Ha tamam.
Toprak!
Bak elimizde tutuyoruz hatta. Ben cam.
Niye aldın?
Yok, almadım.
Ama seni camla yaparım,
Şaka şaka ben aldım.
Salak ya.
öldürürüm ha.
Aa 8 oldu.
Cadı yaparmış öldürmüş.
Benim 15, 16.
Ay. Yapabiliyorum değil mi?
Ve zoom oldum arkadaşlar. Hızıma bakar mısınız? Çok hızlıyım.
Sadece Zoom'un göğsünü yaptı ya.
Bakın bakın çok hızlıyım. Çok hızlıyım.
Kanka Zoom'un göğsünü tak bak nasıl.
Ne yapalım yapsa değil mi?
Arkadaşlara gösterelim. O şekilim şekil.
Bu ne yap? Bu kim? Ne yapıyorsun?
16 18.
Oda yapıyoruz.
İlhan bana yetmeyecek yani söyleyeyim.
Neden?
Herkes kendi odasını yapsın.
Harbi yetmeyecek.
Yeter.
Biz de odamızı yapıyoruz.
Evet.
Şuraya kadar.
Kanka ben zoom almam için çok az kaldı, dur.
Abla oraya kadar. Başka büyük büyük yapamazsın. Burası iklim suyu.
Son 1. Hadi. 3 2 1 0.
Şunları kıralım mı?
Dur. Ben bir zoom alıyor muyum diye bakacağım.
Bu kadar tamam. Abla o kadar. Tamam bu kadar. Bir daha yapma.
Zoom'un göğüslüğü.
Bu kadar. İklim seninkisi de buraya kadar.
Benimkisi neresi Bade?
Nereye yapabilirim?
Zoom'un pantolonu.
İklim bu kadar yeter.
Zoom'un
Tamam bu kadar yeter.
Ay benim odam neresi?
kaskı.
Seninkisi de buradan sonrası.
Yok. Son 4. Dur son 4.
Nereden sonrası? Nerede? İklim dur biraz daha kır orada.
Benden alamaz.
2. O zaman ben bir iki tane bekleyeyim.
Burada yap tamam mı?
Ama çok küçük.
Evet bu en büyük oda senin. Ama ben sizin geleceğinizi yapacağınızı bilmiyorum.
Toprak!
Ne?
Benden niye aldın?
Ben almadım.
Aldın.
Herkes kendi evini yapsın.
Görmedim ama ben de senden aldım.
Evet herkes kendi.
Ya benim demirim yoktu ya.
Burada iki tane vardı. Bir tane sıfır tane olmuş.
Kapı nerede?
Ya ver ya demirimi.
Nerede?
Tamam veriyorum.
Hadi herkes kendi evine.
Ben almadım.
Herkese.
Tamam.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Bulaşmayın.
Demir avcısı.
Aldı. Bana ne aldın? Orada iki tane vardı.
Ben bir şey almadım. O zaman üstümde niye demir yok?
Orada iki tane vardı.
Sakın yapma.
Yok bir şey. Baskın yedik.
Arkadaşlar. Ya, ay.
Ve zoom geliyor.
Gelmiyor.
Zoom.
Aynı rengini yapmayın tamam mı?
Zoom 1, 2, 3, 4.
Sonra ne?
Çok hızlıyım. İşte bu.
Çok hızlı değilsin, atma.
Oha kalbime bak. Yalnız bunlar çok fena şey açlık getiriyor ya.
Senin adın ne?
Bakın benim evim kocaman.
Eceliniz geldi.
Ay, bu ne?
Ben ağaç ev yaptım valla.
Ay bu ne ya?
Cidden mi?
Bakın.
Bana kill çekiyor.
Şöyle söyleyeyim, o ev hızlı.
Geldi. Ne canın dolsun diye.
Aa,
Evet.
Niye çekmedi lan?
aa, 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 aa.
Bu bloklar daha zor kırılıyor.
Niye çekmedi?
İstersen bununla yap, daha güzel bunlar değil mi? Onlar
Aa.
Kill.
daha hızlı bak.
Dı dırırı dı dı dırırı dırırı.
Gördün mü?
Arkadaşlar restoranımız olsun bu serverda belki şey yaparız. Neydi adı?
Kocaman.
Dans eden tabutçular da yaparız.
Ben gökyüzünde yaşamak istiyorum. Gökyüzünde yaşayamaz. Ne gökyüzünde orada ev yapamaz mı?
İlla bu kadar bir dünya uzatman lazım, değil mi?
Lan niye yazamıyorum? Kill çekemiyorum.
Sen de kafadan bir parça getir.
Lan önce benim adıma bak.
Eceliniz geldi değil mi?
Ben asansörlü ev yapacağım.
Bu değil mi?
Bakayım.
Artık benim evime de gelirsiniz değil mi?
Kanka kill birleşik.
Geliriz.
Mantıklı.
Herkes kendi evini yapsın. Ben normal bir ev yapacağım ya.
Bunu düşünemedi ya.
Normal ben ağaç ev yapacağım.
Ben suyun altında boğulacağım.
En büyük ev benim şu anda.
Lan ölmüyorsun.
Ben yapana kadar 2 gün sürer, haberiniz olsun.
Ben Toprak sen beni öldürsene şurada.
Ben bir tane daha ev yapacağım hatta.
Nerede? Orada mı?
Gel öldür.
Aa, orası benim hayvan evi mi
Toprak sen benim demirlerimden almadın değil mi daha?
Yok.
olsun?
Aynen tüm hayvanların
Bakabilir misin demirlerime?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Atır o da uğraşıyor.
Bana set yetmiyor. Bana demir yetmiyor. 3 tane daha lazım.
Ben gökyüzüne kadar gitmeyi düşünüyorum.
Tamam 9. Ben bir demir kılıç da yapayım.
Gökyüzüne kadar gitmeyi düşünüyorum.
Ama bunlar kolayca kırılıyor.
Bana 3 tane verebilir misin?
Hı hı.
Niye?
O değil ki benim evim.
Demir kılıç.
Lütfen.
Ama kır o zaman bunları.
Lan bu nasıl bir demir kılıç ya?
Yine hadi lütfen.
Bu ne?
Boşu boşuna yer
Bu ne lan?
Hayır.
kaplıyor değil mi?
Niye?
Bu ne abla?
Bana ne?
Düz.
Onları ben yapmadım.
Ya bu ne?
Ben patlattım.
Ben yapmadım.
Arkadaşlar bu arada bu bölüm çok
Hayır. Ben oraya
Bakayım bak benim
saçma bir bölüm oldu. Bu
girdiğimde onlar
evime.
bölümü izlemeyin.
vardı.
Bulutların üstündeyim.
Yok. Tamam biz düzeltiriz bunları da ben keserim bazı kısımlarını.
İlhan hadi lütfen 3 tane ver.
Hayır.
Dur demir kazmamı da yapayım. Kaç
Evet bence.
Bence havada yapma çünkü
tane lazım?
3.
Tam set olman için mi?
yoksa
Evet.
Tamam al 4 tane.
inemezsin, canlıya alacağız değil mi?
Attım fırlattım bak şuraya.
Evet, ilk önce şey yapacağız, ondan sonra canlı.
Şuraya fırlattım.
Ben de öyle yapacağım ya ilk önce.
Benim demir kılıcım var.
Herkes gökyüzü evi yapsın. Daha sonra gökyüzüne kadar ev yapalım mı?
<laughs>
Ama o zaman her şeyi böyle yukarı çıkarıp.
Psikopata bağladı.
Tamam, herkes yukarıda yapalım.
Ben hemen çok hızlı bir
Bir dakika lan. Yanlış
Herkes her şeyi
şekilde.
yapma.
yukarıda yapsın. Bence olur, gayet de güzel olur hatta.
Arkadaşlar şu çok güzel oluyor bakın.
Hatta çok büyük evler de yapmayalım. Daha sonra buraya köy hayatı falan da yapalım.
Ay yanlışlıkla pantolonumu attım. Şu çok güzel oluyor.
Ya ama yerde olalım ya.
Koşuyorsunuz. Koşarken kaskı, seti, ayakkabıyı
Ben her yerde hem yerde olalım hem de yukarıda olalım bence. Daha güzel olmaz mı?
O zaman ilk önce bu ev aşağıdaki evleri.
ve pantolonu giydiğinizde acayip güzel oluyor. Zoom.
Baykuşları kim koydu acaba?
Sen neredesin?
Ne?
Mağaraya gittim ben.
Ne kadar hızlısın. Ne kadar hızlı git.
Oğlum ben senden daha hızlıyım.
Bir git.
Bana bu sen de mi benim gibi ev yapıyorsun?
Ben evi kaybettim. He, buldum seni.
Evet, bir saniye.
Aa,
Sen neredesin?
Arkandaydım. Geçtim bile.
bakın duvarların içindeyim.
Arkadaşlar böyle zoom olarak takılmak biraz sıkıcı.
Neden?
Bence çok sıkıcı.
Niye kırıyorsun?
Toprak!
Ama bu ne abla?
Gerizekalı!
Ne oldu?
Oha abla!
Seti kırdım, seti kırdım.
Bu ne?
Ben de sana vurmazsam.
İlk önce ben geldim, sen git.
Vur, vur.
Hayır gitmiyorum ablacığım.
Doya doya vur.
O zaman diğer tarafa doğru yap bari.
Seti kırdım, seti kırdım.
Hayır.
<laughs>
Tamam.
Neredesin?
Bir dakika beni dinliyor musun canım?
Ne olacak? Tamam. Ellerimiz üst üste var. Bade!
Gel lan.
Kırma!
Hadi gel yakala.
Ya sen ne yapıyorsun
Adam sen gelirsin.
Adam değilim.
abla?
Adamım ama gelmiyor.
Çok ya zaten bu ne abla?
Tamam, demek ki Şeros'un.
Sana ne, benim evim değil mi?
Adamım ama gelmiyor.
Benim evime karışamazsın.
Ya bir saniye biraz susun.
Git kendi dünyana gir o zaman abla.
Uy! Oh!
Sen gir. Ben kendi dünyama.
Oyunda lag oluştu az önce ve burada bir şey gördüm.
Tamam, sonunda sen de setini kırdım. Yanıma gel, sana demir kılıçla vuracağım.
Ya abla!
Hayır. Ben de yumrukla vurdum.
Kavga etmeyin.
Ya da kafamla vurdum.
Biliyor musunuz?
Ya ne yapıyorsun sen? Ya çok büyük yapmışsın zaten evini.
Oğlum sen sesinin canını götürüyorsun ki.
Ya ne yapayım, bak senin evini yaparım Bade.
Kapak!
Yapma.
Gel yanıma.
Bak en
Benim evim
Yapma ya, kızmışsın.
mantıklısı ne biliyor musun?
İlk önce ben gelmedim ilk buraya.
Abi
Bilmiyorum. Kavga etmeyin.
Ya bir susun ya.
Susun bir ya.
Ya dur lan dur. Set kırıldı.
Ne oldu? Ah, ne oldu?
Piştim.
Aa set kırılmış.
Ne oldu?
Canı sıfır.
Ne oldu? Ne oldu?
Tamam ödeştik ödeştik.
Ne oldu?
Ödeştik ödeştik.
Ben demir kılıçla vurdum biliyorsun değil mi?
Of ya.
Benim oyun çöktü.
Toprağından çekti.
Bu
Tamam,
Geri geldi.
abla
çekmedi.
Arkadaşlar az önce
benim evim, bak benim
Ben şu kulaklığı
oyunlar çekti.
evim dünya katı olacak.
takacağım, takmayacağım.
Sen de benim evimden bir kat alırsın.
Yani en mantıklısı takmam ben.
Orası senin evin olur.
Hayır, ben kendi şeyimi yapacağım.
Ya vurma.
Canın kaç? Puh.
Öldüm.
O ev hayvan evi o zaman değil mi?
Ya hani vurmayacaktın.
Hayır.
Tamam, daha vurma.
İki tane evim var benim.
<laughs> İstediğin kadar öldür.
Bir tane ev yapacağım sana. Ben 6 tane, 7 tane yapacağım.
Öldüreceğim.
İyi.
Ben maviye gidiyorum.
Ama bir iki tanesi, 3 tanesi falan küçük olacak.
Ben de geliyorum.
Benim kaça olacağını
Sen gelme ya.
Benim demir kazmam da var.
bilmiyorum.
Dur.
Yani düşünsene bu bölümden elmas.
Ben kaç yapacağım onu? Aa, ben çok abarttım.
Yok artık. İkinci bölümde bulabiliriz anca.
Yani baksana herkesin evine geçiyor.
Benim demir kazmam var, anca ben alırım.
Evet, değil mi?
Artık. Dur buradan değil.
Ama maden nerede?
Bize ne be?
Bizim bulduğumuz maden nerede harbi?
Burada burada gel.
Bak bak benim evime
Nerede?
O zaman benim dünyamda mı sana ne abla?
Tamam.
Git kendi dünyana.
Bombalama!
hoppalama.
<laughs>
<laughs> Öldü.
İnsanlar acaba
Bu arada
<laughs> Arkadaşlar
zombi
bak ben her şeyine hava atabilirim sana, tamam mı?
oyun şu an efso kasıyor.
Yemek
Kimin?
Benim.
yememene, daha sonra başarısız olmana, her şeyine hava atabilirim.
Ben geliyorum.
O yüzden bence sus.
Oo, lav buldum direkt. Çok güzel.
Eleman oraya arasana biraz.
Ne oldu? Bütün evim gitti. Ay.
Arıyorum.
Bir tane kanyon gibi bir yer bulmuştuk ya, orası neredeydi?
Abla çıkar mısın dünyamdan? Yoksa ben atacağım.
Bilmiyorum, oraya aramaya çalışıyorum.
Seni ezerim bak.
Ben demir buldum.
Dur ben zoom'u deyip hemen arayayım.
Benim dur ben hemen bir torç yapayım.
Biliyor musun? Ya oradan geçip Lara ablamı istediğinde öldürebiliyorsun ama canlıda.
Aa ölmedim. Bana demir. Bana demir lazım. Ya örse yapalım ha.
Yaparız, onun için demir blokla lazım.
Bak mesela canlıya al
3 tane.
Aynen 3 tane.
göstereyim. Herkes aşağıya insin.
Sen şakasın.
Hayır.
Değilim.
Sil.
Toprak yanıma gelsene.
Dibindeyim ben.
Mevzu var, gel.
Dur bekle.
<laughs>
Kimle?
Zombilerle.
Dur yanma ihtimalim var şu anda. Hii yanmadım.
What, zombi akıllı çıktı lan.
Yine oraya gelemem. Baksana neredeyim.
Zombi çok akıllı çıktı.
Ne yaptı? Lava atladı.
Yanıma gelmiyor.
Hatta ben biraz evimi küçülteceğim ya. Çok büyük oldu.
Geri zekalı.
İşte. Dünyanın en güzel Minecraft oyunu.
Toprak gel.
Gelmeye çalışıyorum. Lav var. Hani neredesin? Neredesin ki sen?
Ya yanıma ışınlanmayı da mı bilmiyorsun?
Evet. Tamam mantıklı la.
Olacak mı bilmiyorum.
Dur ışınlanayım.
Aa bu ara o kamyonu buldum galiba.
Olmayacakmış. Öldürme yapılıyor o zaman.
Evet buldum kanka.
Geldim.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. <gasps> Korktum.
Nerede nerede nerede?
Bak orada.
Ya abla evini biraz küçült
Ben seni bulmuşum ki.
Toprak sen benim yanıma ışınlanın.
ya. Küçülttüm zaten, yarısına indiriyorum şu anda.
Evet ben zaten buradaydım.
Benim evim bence çok büyük.
Gel.
Şu anda evimin yarısına indiriyorum.
Bak burada demir var.
Aa yanıyorum.
Fark ettiysen.
Ya niye lava? Toprak bu arada demir setli olduğumu biliyorsun değil mi?
Ama benim evim ben bir şey oluyor. Benim evim kimseye geçmiyor ki.
Hayır.
Senin yüzünden baştan ev yapıyorum.
<laughs>
Boş ver. Arkadaşlar bu arada bu bölüm saçma oldu biraz değil mi?
Ben evimin yarısına indirdim. O ne?
Yok.
Ama diğer bölümler çok güzel olacak.
İnşallah.
Hayır. <laughs> İnşallah.
Aa lav! Hayır! Geberiyorum. Help me!
Damur. Damur.
Yanına ışınla beni.
Hayır.
Niye?
Kendini arıyorum.
Sabah akşam oluyor pardon.
Aa altın.
Aa, al.
Alamıyorum. Demir kazmam yok. Senin var.
Bizim evimiz onların evinden daha güzel değil mi?
Demir kazmayla seni bekliyorum.
Erkeklerin evinden.
Gel burada.
Aynen.
Nerede?
Dur sen ne yapıyorsun?
Nerede? Nerede?
Ne yapıyorum?
Sen apartman mı yapıyorsun?
Evet.
Nerede? O tövbe estağfurullah.
Ha sen yerden başlayacaksın, apartman yapacaksın.
Her yer altın.
Ben kamyonu arıyorum.
Ben vallahi kendi evimi yapacağım.
Tamam ben burada.
Yandım.
Önceki evimde.
Yanıyorum cayır cayır.
Ah!
Şuna.
Ah! Ben de geberiyorum.
Hepiniz kendine drop.
Oo Bade.
Ah!
Seti çıkart.
Ah!
Ne? Ne?
Set çık set set set.
Sen otursana.
Sen niye beni yanına ışınladın?
<laughs> Canım istedi. Yanlış yaptım bir dakika.
Teşekkürler hanımlar.
Setim kırıldı.
Ama sen ne yaptın kendi evine?
Senin sesin hayvan gibi kırıldı lan direkt.
Oraya hiç yapılır mı? Badeciğim ben yapıyorum.
O benim set gitti ya, ben orada lav olduğunu nereden
Yapma yapma.
Toprak ben
bileyim?
Renkli yap evini.
tependeyim ha.
Ya ama herkes istediği gibi yapsın ya.
Ben orada lav olduğunu bilmiyordum ki. Arkadaşlar az
Karışmasın.
Anne ben klas yapmak istiyorum.
önce gördüğünüz gibi yandık. Ya bebek.
Onlar çok gıcık.
Hayvanları kurtaralım. Oynadım abi.
Bir tane de hayvan evi yaparım.
Nerede?
Bembiş zombi gel.
Ben al. Görmek ister misin neden ölüyorum?
<laughs> Ya bana niye vuruyorsun? Bize vurmayacaktık yalancı.
Ben zombiye vuracağım. Ben zombiye vuracaktım.
Küfür edeceğim ben şimdi.
Şu zombiler ne gıcık lan.
Ya sana bir misafirim var.
Sabah yaptım. Oh be sonunda.
Adı da Creeper.
Şakasın değil mi?
Hayır. Düştü bana. Aa sırtım gitti. Aa kramp girdi. Oh.
Adam... Oğlum sen setini iyicene kırıyorsun.
Ya yüksekten düşünce set kırılmıyor.
Kırılmıyor mu?
Evet. Kırılmıyor.
Ah! Ah!
Orada ne vardı?
<laughs>
Ya yine mi sen?
Ben dünyanın boşluğundan düştüm.
Oo.
İnek.
Çok uzunmuş. Orası neresi?
Oha tek attım.
Tamam ben de şuna bakayım.
Ama bende bir tane altın var lan. Onu sana vermeyeceğim. Ha ha şaka şaka be.
Harbi mi? Gel kır.
Yok vereceğim. Işınla yanına kırayım.
Ne yapıyorsun abi sen? O ne abla?
Yerini bilmiyorum ki.
İklim su o ne? İklim ne yapıyorsun ya?
Aşağı.
Sen direkt zoom musun?
Evet. Aa bak kanyonu buldum.
İklim su dedim sana falan.
Kanyon bu. Ya sen... Ben nasıl yandım? Sen hala mı ölmedin?
Ben de aldım.
Hadi. Ay çok korkuyorum o yüzden.
Hayır! Hayır!
Işıklar.
Öl öl inşallah öl inşallah öl.
Set kırılıyor.
Oha! Çocuğun seti yarısına gelmiş.
Arkadaşlar şu anda videoyu unuttu İlhan.
Evet.
Ben video
Oha 23 dakika mı olmuş?
olsun daha güzel.
Aa Creeper.
Uzun videolar daha güzel.
Hadi şimdi soru.
O zaman şu Creeper'ı öldürüp gideceğiz.
Benim daha
Videoyu bitirelim.
Hayır.
kazanıyor yarışması.
Tam bu
Daha çok kötü bir video yapalım.
En çok hangi
videoda ev yapalım mı?
reklam suyu?
Hayır.
Neden? Sen neredesin?
Ya yine bebek zombideyim. Ben buraya envanteri koru çekeceğim.
Hadi.
Oğlum sen zaten envanteri koru çektin ki.
B ile başlıyor zaten. Çok kolay.
Yani dünya oluşumu. Ben buraya bir spawn point çekeyim.
Benim kömürlerim nerede? Bir tane burada.
Tamam, dünya oluşumunu ayarladım.
Hepsini harcadım mı ben?
Evet. O derece salaksın. Oh be, buraya kadar gelebildim. Ah, yoruldum.
Ben evimin tabanını yapıyorum şimdi.
Çok yoruldum.
Evimin tarafını
Oy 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 oy.
Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Evet arkadaşlar bir saniye geldim.
Ama daha yüksek tabanlısı. Hayır, aynı boyut abla.
Ben şu yemekleri pişiriyorum.
Hatta daha büyüktür o.
Çok mal. Toprak sen orada ne yapıyorsun?
Lütfen bana biri yardım etsin.
Nerede? Aa, ölmedim.
Demedi nasıl?
Çok yorucu.
Benim evim de çok büyük.
Gaz.
Allah için biraz susar mısınız? Allah rızası için ya.
Ya videoyu başlat.
Susmayız.
Ben buraya...
Başlattım ki.
Heh.
Burası sizin eviniz.
Arkadaşlar ben şu...
Ah ah ah. Oha oha o nasıl bir şey lan? Oha hem örümcek hem iskelet.
Aa!
Oha ok çıktı. Bu nasıl bir ok?
İnadına inadına yapmayın şunları.
Canı kırılmış lan bu.
İnadına inadına.
Bu kırılmış. Ama güzel ok. Hakkını vermek lazım.
Ben şuraya bir geçebilir miyim?
İnadına.
Ya neden her yerde toprak var? Söyleyeyim, ben kanyon buldum.
Işınla beni.
Elmas! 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 Elmas!
Demir kazman var.
Kırıyorum.
Sen demir kazman var mı?
Yok.
He?
Kır şunu!
Elmas mı?
Kır şunu!
Nerede? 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 Nerede?
Ya şurada.
Nerede? Oh, oha oha oha.
Biz başka bir odaya mı gitsek?
Almayacaksın değil mi? Paylaşacağız zaten.
Evet, kırsana. Arkadaşlar ilk bölümden, ilk bölümden.
Aa, elmas bulduk, elmas. İlk bölüm elmas. Oha. Bunları yemin ederim ben koymadım çünkü.
Susun!
Lan bir sen sus o zaman.
Server daha yeni açık zaten. Oha, bu kadar fazla mı var?
Toprak çık. Alayım hepsini, çık.
Ya niye hepsini sen alıyorsun?
Oğlum çık alayım. Ya paylaşacağız zaten,
Çıkamıyorum ki.
Allah bir rızası için
8 tane var zaten.
Gittim ben de biraz daha etraf araştırayım.
konuşsun. Ben başka bir odaya gidiyorum. Siz geliyor musunuz?
8 tane elmas.
Nedense orada internet yok.
İlk bölümden.
Aynen. Orada çok az internet. Hole geçelim. Hole.
Hoş.
Hayır ya, holde canımız ağrır.
Söyleyeyim, benim meşale bitiyor.
Burada
8 tane. Lan Toprak suyu kapatır mısın lütfen?
Bunun kaynağını arıyorum şu anda.
Alamıyorum son elması. 7 tane elmasım var. Kapandı mı?
Evet, çalışıyorum.
Cici kuşum, sen de mi rahatsız oldun aşkım? Ama ısırmak yok ablayı.
İlk bölümden elmas.
Aa.
Kapattım. Ama kapanmadı.
Oha, ilk bölümden lan. Bir sürü 8 tane. Toprak gel, 4 tanesini sana vereyim.
Ya gel gel, burada lav var. Dikkat et.
Toprak. Ben çıkamıyorum buradan. Tamam.
Ver.
4 tane.
Evet.
Al, 4 tane verdim.
Hepsi sana geldi. Bana gelmiş.
Bana mı geldi?
Lan ilk bölümde elmas.
Ver altını da alayım.
Yukarıda.
Nerede?
Ben direkt bir kill çekeyim.
Oha, Toprak sen buraya dünya oluşturma yeri yaptın mı?
Ne?
Buraya dünya oluşturma yeri yap.
Aa,